Haydi buyurun dostlarım. Tam 10 dakikalık bir video için Sevimli Animasyonlar kanalıma hoş geldiniz. Yönümüz ve bugünkü konumuz Bursa'dan tarihi Ulu Cami'nin çok yakınında bulunan bu Ulu Çınar ve çevre konumunu şöyle bir göz gezdirdikten sonra çekici bir çarşının içine doğru yöneliyoruz. Asıl hedefimiz ise tam karşımızda görünen eski ve tarihi Aynalı Çarşı içeriğini tanımak. Bu muhitte çokça tarihi ve otantik mekanlar ve içeriğinde çeşitli etkinlikler, çarşılar, gıda ve ikram alanları, sosyal yaşam alanları bulunmaktadır. Şimdi bu cezbedici görüntüsüyle tarihi çarşıdan içeriye girdiğimizde ismiyle müsemma olmasını sağlayan sağımızda bir ayna ve yine solumuzda bir ayna ve Mustafa Kemal Atatürk portresi bizi karşılıyor. Ve hemen ürünlerin güzelliği, zenginliği, büyük emek, işçilik, bilgi, yetenek ve kültür içeren yönleriyle dikkatimizi çekiyor.
Sedef kakmalı sanduka ve üzerindeki ahşap oyma biblolar, çeşitli iğne oyalı yazmalar, farklı ikram konseptindeki sunum araçları ve eski mutfak eşyaları, masaüstü, konsol üstü süslemeler ve özellikle bayanlar ağırlıklı olan bir takım sanat şaheserleri, yine bir konsol üzeri saat ve takımı, buldan kumaş üzerine yapılan tel kırma, oya, iğne işlemeler, oldukça parlak güzel desenler ve renkler, son derece zengin iğne oyası modelleri, çeşitli yaşmak, kuşi, örtü, eşarp, şal, özel aksesuarlar ve özel aksesuar çantaları, zevke göre çok amaçlı kullanılabilecek alternatif oyalar ve içeriye girdiğimizde ise baş döndürücü bir sanatsal güzellik, adeta müşterisi ve ilgileneni için içinden çıkılması zor bir güzellik çelişkisi. Hangisine müşteri olsanız çok fazla türevi ve çeşidi olması nedeniyle kararsız kalacağınız, tatlı bir şaşkınlık yaşayacağınız mükemmel sanat eserleri, büfe ve vitrin içerikleri, kahve çay takımları, Sütlük, kahvelik ve özel sürahiler, cepkenler, yastıklar, yelekler, son derece zengin küçük objeler, çarşının ismini ve tarihi misyonunu hak ettiğini gösteren oldukça kaliteli bir kültürel, göz zevkini okşayan sanatsal eserler, güzel bir ayna, yine eski ve yeni modellerde karışık lambalar, abajurlar, içeriden ve dışarıdan seyrine doyulmayan çiniler, lüle taşları, pipo, ağızlık, takı ve çeşitli aksesuar sandukaları, kutular, kahve çay kültürünü adeta daha zengin gösteren alternatifli sunum araçları, sembolik nargile, kullanımlık nargile araçları, çok narin cam eşyalar, lambalar, Karagöz Hacivat figürlerini de gördük. Renkli biblolar ve benim en çok etkilendiğim, mükemmel bulduğum harika bir cam ürünleri vitrini.
Saatlerce seyredilse doyulmayacak bu eserlerden sonra bizi izlediğiniz için teşekkür etmeden önce Ulu Cami'den bu harika hatla sizlere veda ediyoruz. Hoş ve mutlu kalın efendim. Tekrar teşekkürler.